Merhaba arkadaşlar, yeni bir biyoloji dersine daha hoş geldiniz. Bugün sindirim sistemiyle devam ediyoruz arkadaşlar. En son kaldığımız yerden devam edelim. Besinlerin emilimi konusu var. Bugün önemli bir konumuz yine. Kimyasal sindirim çok önemliydi arkadaşlar. Enzimleri bilmemiz gerekiyor. Nerelerden hangi enzimlerin salgılandığını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla besinlerin sindiriminden sonra oluşan monomerlerin kanımıza geçmesi gerekiyor. İşte bu monomerlerin kanımıza ya da lenf dolaşımına geçmesi olayına biz besinlerin emilimi olayı diyoruz arkadaşlar. Ve biz bu besinlerin emilimi olayında hangi besinler nereden dolaşıma geçiyor bunlara bakacağız. İşte besinlerin enzimler yardımıyla, yani kimyasal sindirim sonucu oluşan monomerlerin kan dolaşımına geçmesi olayına biz arkadaşlar besinlerin emilimi olayı diyoruz. Ve besinler arkadaşlar çoğunlukla, yani organik besinlerin monomeri ince bağırsaklardan arkadaşlar tamamına yakın ince bağırsaklardan emilirken bazı mineraller, sular, işte ilaçlar çeşitli yerlerde emilebilmektedir. Bunları da yeri geldiğinde yine söyleyeceğiz arkadaşlar. Bu sindirdiğimiz besinler kanımıza arkadaşlar aktif ya da pasif taşıma yoluyla geçiyor. Bu da kanımızdaki maddelerin yoğunluğuna bağlı olarak arkadaşlar aktif ya da pasif taşıma yapılabiliyor. Öncelikle glikoz, amino asit, BC vitamini, mineral, su gibi maddelerin arkadaşlar emilimden bahsedeceğiz. Bu maddeler kan dolaşımı yardımıyla dolaşıma katılırken yağ asidi, gliserol, adek vitaminleri ise lenf dolaşımıyla arkadaşlar dolaşımımıza katılmaktadır. Öncelikle glikoz, amino asit gibi monomerlerimizin takip ettiği bir yola bakacak olursak şöyle bir sıralamamız var arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Bu sıralamada glikoz, amino asit, mineral, su, B ve C vitaminlerin sıralaması, kan dolaşımı hangi yollardan geçerek katılıyor ve nerelere uğrayarak gidiyor, buna bir bakalım. Öncelikle bu maddeler ince bağırsak villuslarına emiliyor. Buradan ince bağırsak kılcallarına. Tabii ki bu kılcallar kan kılcalları arkadaşlar. Ve buna biz kapı toplar damar kılcalları da diyoruz arkadaşlar. Kapı toplar damarları yardımıyla da karaciğere geçiyor. Biz de bunlara karaciğer kapı toplar damarı diyoruz ismine bu damarımızın da. Karaciğere geldikten sonra burada besinlerin bir kısmı depo edilirken zehirli olanlar zehirsiz hale getirilmeye çalışır. Ve geri kalan da karaciğer üstü toplar damara verilir besinlerin. Ve buradan da alt ana toplar yardımıyla kalbimizin sağ kulakçığına besinler götürülür. Ve kalbe geldikten sonra kalbin sağ karıncığına taşınır ve buradan da bütün dokulara, hücrelere, vücudumuza dağılması sağlanır bu besinlerin. Bunları unutmuyoruz. Burada şöyle sorular gelebilir karşımıza. Buradaki sıralamadaki yerler arkadaşlar numaralar verilebilir. Ve hangi numaralar yer değiştirirse doğru bir şekilde sıralanmış olur şeklinde sorular karşımıza gelebilir. Bunun için de buradaki arkadaşlar sıralamayı mutlaka iyi öğrenmemiz gerekiyor.
Diğer bir besin maddelerimiz var arkadaşlar. Bunların emilimine bakacak olursak bu maddeler hangileri? Yağ asidi, gliserol ve adek vitaminleri var. Bunların emilimi ve kan dolaşma katılımı var. Nasıl gerçekleşiyor? Şimdi onu bir bakalım. Biliyorsunuz yağlar ağzımızda ve midemizde kimyasal sindirime uğramazlardı arkadaşlar. İnce bağırsakta uğrarlardı. İnce bağırsakta safranın yardımıyla fiziksel sindirime uğradıktan sonra lipazın etkisiyle de ne yapılırdı arkadaşlar bunlar? Yapı taşlarının monomerlerine ayrılırdı. Bu monomerler ne oluyor? Yağ asiti ve gliseroller oluyor. İşte bu yağ asiti ve gliserol ince bağırsakta bu şekilde oluştuktan sonra ince bağırsak epitel hücrelerine geçerler. Ve burada tekrardan yağ asitine yani trigliserit yani bir yağ molekülüne tekrardan dönüşürler. Yağ molekülüne dönüşen bu yapı fosfolipid, kolesterol ve proteinlerin yardımıyla etrafı sarılarak bir özel maddeye dönüşür. Bu maddeye biz şilomikron diyoruz arkadaşlar. Şilomikronlar oluşur. Ve bu şilomikronlar da endositoz, egzositoz yardımıyla arkadaşlar lenf kılcallarına kadar taşınır. İşte lenf kılcallarından da çeşitli aşamalardan geçerek en sonunda kalbimizin sağ kulakçığına kadar getiriliyor arkadaşlar bunlar. İşte burada bu maddelerin takip ettiği yollara bakacak olursak arkadaşlar şöyle olduğunu görüyoruz. Gliserol, yağ asidi, adek vitaminleri ince bağırsağımızda bunlar bulunuyor. Ve ince bağırsak villuslarından ince bağırsak epitel hücrelerine geçiyor dedik. Ve burada da epitel hücrelerde tekrardan yağlara dönüşüyor. Bu yağların etrafında da işte fosfolipid gibi, protein gibi maddelerle çevrilerek şilomikron adını verdiğimiz bir madde oluşuyordu. Bu şilomikronlar endositoz, egzositoz yollarıyla lenf kılcallarından geçiyor. Lenf kılcallarından da lenf damarlarına, oradan peke sarnıcına, göğüs lenf damarına ve de sol köprücük altı toplar damar. Evet, buraya dikkat ediyoruz. Çünkü burası bu maddelerin yani yağ asidi, gliserol, adek vitaminlerin kana ilk karıştığı yer oluyor arkadaşlar. Yani lenf damarlarının kan damarlarıyla birleştiği nokta arkadaşlar sol köprücük altı toplar damarımızdır. Buradan da üst ana toplar damarından kalbimizin sağ kulakçığına arkadaşlar besinleri gelir. İşte kalbimizin sağ kulakçığı kan dolaşımında bütün besinlerin ilk defa bir araya geldiği yerdir arkadaşlar. Bu da genel olarak sorulmaktadır. Yani sol köprücük altı ve kalbin sağ kulakçığı genel olarak karşımıza soru olarak gelmektedir. İyi bilmemiz gerekiyor. Şimdi bunları arkadaşlar şöyle bir şema ile tekrardan tekrar edecek olursak besin emilimini. Gördüğünüz gibi ince bağırsağımız var. İnce bağırsakta kimyasal sindirim tamamlanıyordu. Özellikle duodenum dediğimiz 12 parmak bağırsak kısmında kimyasal sindirimler gerçekleşir.
İleum ve jejunum dediğimiz diğer kısımlarda ise besinlerin emilimi özellikle arkadaşlar gerçekleşmektedir. İşte burada ince bağırsakta hazır olan arkadaşlar sindirilmiş monomerler hem kan kılcallarına hem de lenf kılcallarına geçmektedir. İşte kan kılcallarına geçenler kimlerdi? Glikozlar, aminoasitler, BC vitaminleri, mineraller, su kan kılcallarına geçer. Ki biz bu kılcallara ne diyoruz? Karaciğer kapı toplar damarı kılcalları diyoruz. Buradan karaciğer kapı toplar damarına, oradan da karaciğere geçiyordu. Karaciğerde gerekli depolamalar, zehirli maddenin zehirsiz haline getirilmesi olayları yapıldıktan sonra geri kalanlar karaciğer üstü toplar damara. Buradan da alt ana toplar damara bağlanıyor. Ve oradan da kalbimizin arkadaşlar neresine bağlanacaklar? Kalbimizin sağ kulakçığına. Bu sağ kulakçık arkadaşlar az önce de bahsettiğimiz gibi bütün besinlerin ilk defa arkadaşlar kan dolaşımında bir araya geldiği yer oluyor burası. Sağ kulakçık burası arkadaşlar. Kalbimizin sağ kulakçığı. Şöyle yazalım. Sağ kulakçık. Evet. Glikoz, aminoasit, mineral, BC vitaminlerinin takip ettiği yol burası arkadaşlar. Yağ asidi, gliserol ve adek vitaminlerini takip ettiği yola bakacak olursak işte ince bağırsak villuslarına, epitel hücrelerine, oradan da lenf kılcallarına geçiyor dedik. Şilomikron olarak geçiyordu hatırlarsanız. İşte adek vitaminleri de yine vitamin şeklinde geçiyordu. Sonra lenf düğümlerine geliyoruz. Buradan da peke sarnıcına geliyor arkadaşlar. Peke sarnıcının göğüs lenf damarına, işte lenf damarlarının kan damarlarıyla birleştiği nokta sol köpüşük altı toplar damardır. Buradan birleştikten sonra üst ana toplar damara, oradan da yine kalbimizin sağ kulakçığına gelmektedir. Tekrar ediyorum, bütün besinlerin kan dolaşımında ilk defa bir araya geldiği yer kalbimizin sağ kulakçığıdır diyoruz arkadaşlar. Şimdi burayı da bu şekilde tekrar ettikten sonra arkadaşlar bazı önemli notlarımız var. Onlara bir bakalım. Şimdi besinler çeşitli şekillerde, çeşitli yerlerde emilebiliyor dedik. İşte ağzımızda glikoz monomerleri emilebilir. Bazı zehirler, ilaçlar ve iyonlar emilebiliyordu. Midemizde ise alkol, aspirin, bazı zehirler ve bazı iyon maddeleri midede emilebilir. Kalın bağırsağımızın kolon kısmında ise su, safra tuzları, sodyum ve klor iyonları ve burada yaşayan bakteriler tarafından üretilen B ve K vitaminleri arkadaşlar ne yapılır? Burada emilebiliyor. Şimdi diğer besinlerin de zaten ince bağırsağın ileum ve jejunum kısımlarından emildiğini, özellikle ileum kısmından emildiğini söyledik. Bir diğer durum karşımıza soru olarak çıkabilecek şeyler şunlar. Tokluk ve açlık anında en fazla glikoz içeren damarlar neler? Bunları bilmemiz gerekiyor. Tokluk anında en fazla glikozu karaciğer kapı toplar damarında bulunuyor arkadaşlar. Çünkü yemek yediğimizde bağırsaklarımızdan buraya glikozları geçtiği için en fazla burada. Fazlası karaciğerde depolandığı için de en az karaciğer üstü toplar damarda oluyor arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Açlık anında ise Biliyorsunuz açlık anında kanımızın şeker seviyesi düşecektir ve kanımızın şeker seviyesini yükseltebilmemiz için de karaciğerdeki glikojenlerin glikoza dönüştürülmesi ve kana verilmesi gerekiyor. Bu da işte karaciğer üstü toplar damardan veriliyor arkadaşlar. Onun için en fazla burada diyoruz açlık anında. En az da kapı toplar damarda. Çünkü artık bizim ince bağırsaklarımızda aç olduğumuz için besin yoktur. Dolayısıyla kapı toplar damara geçecek besin olmadığı için en az da burada bulunur diyoruz. Bir diğer önemli kısım ise az önce sürekli bahsettik zaten. Bütün besinlerin kan dolaşımı ilk defa bir araya geldiği yer kalbin sağ kulakçığıdır. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Karşımıza sıklıkla çıkacağını söyledik. Evet, sindirim sistemi rahatsızlıkları var. Bunlardan kısa kısa bahsedelim hemen. Reflü dediğimiz rahatsızlık genelde midenin kardiya dediğimiz yemek borusuyla birleştiği kısmında bozukluk olursa arkadaşlar mideden yemek borusuna doğru besin geçişi ya da asidik bir geçiş gerçekleşebilir. Bu da işte ağız kokusu ve yemek borusunda yanmalara sebep olabiliyor. Biz bu rahatsızlıkla reflü diyoruz. Gastrit ve ülser ise biraz birbirine yakın rahatsızlıklar arkadaşlar. Genelde midenin mukoza tabakasının arkadaşlar az mukus üretmesi, buraların tahriş olmasından kaynaklanıyor. Bir de arkadaşlar Helicobacter pylori dediğimiz bakterilerin yol açtığı enfeksiyonlardan kaynaklı rahatsızlıklardır diyoruz gastrit ve ülser için. Hepatit ise daha çok sindirime yardımcı olan karaciğerimizde virüslerin sebep olduğu hastalıklardır ve çeşitleri vardır ABC gibi. Hemoroid ise kalın bağırsağın son kısmında iltihaplanan ve şişmenin kaynaklanan rahatsızlıklar diyoruz arkadaşlar. Sindirim rahatsızlıkları da bu şekilde. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar sindirim sistemi ile ilgili sorularımızı çözeceğiz. Bu saat bu kadar, bu ders bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım en güzel şekilde faydalanırsınız. Tekrar tekrar dinleyelim. Ve arkadaşlar bol bol soru çözelim. Efsane Biyoloji kanalına abone olursanız memnun oluruz. Desteklerinizi esirgemeyin. Hepinize iyi seyirler, başarılar dilerim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.